Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu dersimizde tam sayılarda toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi anlatacağız. Daha önceki derslerimizde normal doğal sayılarlı ifadelerde dört işlemi anlatmıştık. Şimdi, şimdi sizlere artılı ve eksili ifadelerde e, dört işlemi anlatacağız. Arkadaşlar şöyle e, örneklerle e, anlatalım. Arkadaşlar diyelim ki artı beş ile artı eksi ikiyi toplayacaksınız. Ya da şöyle yazalım. Artı beş normalde hani beş demek ya. Arkadaşlar beş ile eksi ikiyi toplayacaksınız. Arkadaşlar bunun kuralı şudur. Zıt, e, zıt işaretli rakamları, yani beşin önünde gizli bir artı vardır biliyorsunuz. Gizli bir artı. Zıt işaretli rakamları, bu artılı bu eksili, toplarken, zıt işaretli rakamları toplarken büyük olandan küçük olanı çıkarıyorsunuz. Büyük olanın işaretini yazıyorsunuz. Bakın. Tekrar söylüyorum. Zıt işaretli rakamları toplarken toplarken büyük olandan küçük olanı çıkarıyorsunuz. Büyük olanın işaretini yazıyorsunuz. Yani beş ile eksi ikiyi topladığımızda beşten ikiyi çıkarıyoruz. üç. Büyük olanın işareti nedir? Artı. O zaman artı üç, yani üç. Diyelim ki arkadaşlar eksi beş ile eksi beş ile ikiyi toplayacağız. Nedir? beşin işareti eksidir bu sefer. ikinin işareti artıdır. Ne yapıyoruz? Yine aynı. Büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. Toplama işleminde zıt işaretli ise eğer büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. beşten iki çıktı. üç kaldı. Büyük olanın işaretini yazıyoruz. Yani eksi üç. Arkadaşlar beş artı ikide zaten sorun yoktu. yedi ederdi. Arkadaşlar eksi beş ile eksi beş ile eksi ikinin toplamında ise ikisi de aynı işaretli ise aynı işaretli ise yani beş ile ikide olduğu gibi ikisi de aynı işaretli ise arkadaşlar yine topluyoruz. beş ile iki yedi. İşaretlerin aynı olduğu için eksi yazıyoruz. Eksi yedi oluyor. Evet arkadaşlar geldik çıkarmaya. Arkadaşlar ee, şöyle bir şey yapıyoruz. beşten beşten ikiyi çıkardık. Ne oldu arkadaşlar? üç oldu değil mi? Bunu zaten biliyoruz. Arkadaşlar beşten eksi ikiyi çıkardığımızda ne olur?
Bakın çıkarma işleminde de bakın çarp toplamanın tersinde olduğu gibi toplamada zıt işaretlilerde çıkarıyorduk ya. Çıkarma işleminde de zıt işaretlilerde biri artı diğeri eksi. Zıt işaretlilerde arkadaşlar topluyoruz. Toplamada çıkarıyoruz, çıkarmada topluyoruz. Yani beş iki daha yedi eder arkadaşlar. Büyük olanın işaretini yazıyoruz. Diyelim ki eksi beşten eksi beşten arkadaşlar artı ikiyi çıkaracağız. Arkadaşlar eksi beşten artı ikiyi çıkaracağız. Bu sefer ne yapıyoruz? Ee, eksi beşten artı ikiyi çıkardığımızda ise yine arkadaşlar çıkarma işleminde birisi eksi diğeri artı olduğu için arkadaşlar aynı şekilde yapıyoruz. beş ile ikiyi topluyoruz arkadaşlar. Büyük olanın işaretini yazıyoruz. Eksi yedi eder. Arkadaşlar eksi beşten eksi beşten ee, ne kaldı? beş ile iki yaptık pozitif. Pozitif negatif yaptık. Negatif pozitif yaptık. Negatif negatif yapmadık arkadaşlar. Eksi beşten eksi ikiyi çıkardığımızda ne olur? Arkadaşlar eksi beşten eksi ikiyi çıkardığımızda şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, şimdi şöyle bir şey yapmıştık ya arkadaşlar. Ne yapmıştık? beş, iki daha yedi demiştik arkadaşlar. Evet. E, şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Eksi beşten eksi ikiyi çıkardığımızda da eksi, eksi ikiyi çıkardığımızda da beşten ikiyi çıkarıyoruz. Eksinin büyük olanın işaretini yazıyoruz. Yani arkadaşlar eksi üç olur. Şimdi arkadaşlar bakın anladığımız şey şu. Anladığımız şey şu. Toplama ve çıkarmada zıt işaretli olan rakamlarda toplamada çıkarıyoruz, çıkarmada topluyoruz. Aynı işaretli olan rakamlarda ise aynı işaretli olan rakamlarda ise toplamada da topluyoruz, çıkarmada da çıkarıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Toplamada ve çıkarmada eğer işaretler zıt ise toplamada toplamada çıkar, eğer işaretler zıtsa toplamada çıkar, çıkarmada Çıkarmada topla. İşaretler aynı ise zaten sorun yok. Toplamada to- topluyoruz, çıkarmada da çıkarıyoruz. Arkadaşlar geldik çarpma işlemine. Çarpma işleminde aynı işaretli sayılarda değişen bir şey yok arkadaşlar. beş çarpı iki eşittir ondur. Eksi beş çarpı eksi iki nedir arkadaşlar? Eşittir yine ondur. Neden? Eksi ile eksinin çarpımı sürekli artıdır. Arkadaşlar artı ile artının çarpımı artıdır. Eksi ile eksinin çarpımı da yine artıdır. Yani aynı işaretlilerin çarpımı her zaman pozitiftir. Zıt işaretlilerin çarpımı ise negatiftir. Arkadaşlar bölme işleminde de böyledir. Bakın çarpma ve bölme işleminde şöyle bir ifade kullanalım. İşaretler eğer aynı ise işlemin sonucu pozitiftir. İşaretler eğer zıt ise işlemin sonucu negatiftir. Şuradan yola çıkın. Aynı ise aralarında sorun çıkmıyor demektir. Bunlar pozitiflerdir. Eğer zıtlarsa aralarında sürekli sorun çıkıyor demektir. Bunlar negatiftir. Şöyle ki artı beş ile eksi ikinin çarpımı eksi ondur. Birisi negatif, birisi pozitif, diğerisi negatif. Demek ki zıt. Eksi beş ile artı ikinin çarpımı nedir? Yine eksi ondur. Arkadaşlar bölmede de şöyle örnek yapalım. Bölme işleminin örneğini de alt tarafa yapalım dilerseniz. Arkadaşlar e, örneğin sekizin ikiye bölümü nedir? dörttür. Eksi sekizin eksi ikiye bölümü gene dörttür. Neden? Çünkü aynı işaretli. Aralarında sorun çıkmıyor. Fakat sekizin eksi ikiye bölümü eksi dörttür. Çünkü neden? Zıt işaretli. Bunun önünde gizli bir artı vardır. Bu eksi, aralarında sorun çıkıyor. Yine eksi sekizin ikiye bölümü artı ikiye bölümü gene eksi dörttür. Arkadaşlar aynı işaretlerin çarpımı ve bölmesi pozitiftir. Zıt işaretlerin negatiftir. Zıt işaretlerde toplamada çıkarıyoruz. Çıkarmada topluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.